Arkadaşlar merhaba. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Ee, şimdi Bimcell'e geçtim arkadaşlar. Ee, ayın on yedisine Bimcell'e geçtim veya yok, aynen salı günüydü. Ee, salı günü Bimcell'e geçtim arkadaşlar. Ee, aynen salı günü geçiş işlemlerini yaptım. Çarşamba günü de hattım açıldı arkadaşlar. Salı ne günüymüş? Nerede o salı? on altısına geçiş yapmışım arkadaşlar. Geçiş işlemi yaptım. on yedisine çarşamba günü de açıldı arkadaşlar. Yani bir günde hattım açıldı. Ee, hızlılık açısından hiçbir sorun yok. Bimcell gerçekten hızlılık açısından on numara. Ee, yani çarşamba günü saat bir falandı. Geçiş işlemi yaptığım, pardon, aynen salı günü geçiş işlemi yaptığımda, e, saat birdi yani. Öğlen birdi. Ee, çarşamba günü de saat dört civarı veya üç buçuk dört civarı da sa-, e, öğlenden sonra üç buçuk dört civarı da hattım açıldı arkadaşlar. Yani, e, bir veya bir buçuk gün, gerçekten çok kısa bir süre. Ben Turkcell'den Türk Telekom'a geçmiştim. iki gün sürmüştü. Ee, bir, bir arkadaşım Vodafone'dan Turkcell'e geçmişti. O da iki gün sürmüştü. Yani bimcell kendini aşmış arkadaşlar. Ee, sadece bununla da sınırlı değil. Ee, tarifeler konusunda da gerçekten kendini aşmış durumda arkadaşlar. Yani şimdi tarifeleri göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hemen Türk Telekom'un online işlemler uygulamasına giriyoruz. Yani Türk Telekom altyapı olduğu için bimcell, e, Türk Telekom'un bu uygulamasından, e, kalan dakikalarınızı, kalan internetlerinizi, kalan S M S'lerinizi buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Zaten şurada da gördüğünüz gibi bimcell yazıyor arkadaşlar. Türk Telekom, Türk Telekom'lu hattınız olsaydı orada Türk Telekom yazardı. <clears throat> Gördüğünüz gibi bimcell Dost paketleri grup içi sınırsız dakika diyor. Bu kırk üç bin iki yüz dakika arkadaşlar. Yani kırk üç bin yüz doksan dokuz yazıyor işte şu anda. Yani bu sınırsız arkadaşlar. Sınırsız olduğunu da size şöyle kanıtlayayım. <clears throat> Ee, bir dakika. Hı. kırk üç bin iki yüz bölü otuz gün. bin dört yüz kırk yapıyor arkadaşlar. Ee, zaten bir gün yirmi dört saat. yirmi dört çarpı altmış bin dört yüz kırk. Yani bu dakikayı bitiremezsiniz arkadaşlar. Sınırsız. Öyle söyleyeyim size. Ee, şu da her yöne yedi yüz elli dakika var arkadaşlar. Ee, bu E B A interneti ücretsiz geldi. Ve gördüğünüz gibi yirmi gigabayt arkadaşlar. Toplam yirmi gigabaytlık bir internetim var. Gerçekten on numara. Ee, bir de her yöne geçerli, e, yedi yüz elli da-, yedi yüz elli S M S var arkadaşlar. Şimdi bu tarife kırk iki lira. Yani yirmi gigabayt, yedi yüz elli dakika, yedi yüz elli S M S kırk iki lira, kırk iki lira arkadaşlar. Gerçekten on numara. Ee, şurada lira işlemleri var falan işte. Burada ödemeler var. Şurada paketler var arkadaşlar. Şimdi size paketleri göstereyim. Paketler gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Aynen benim şu andaki paketim bu. kırk iki T L'ye bimcell Dost X Large yirmi gigabayt paketi. İçeriğinde görüyorsunuz burada. Ee, şimdi şuradan paket satın al dediğinizde her şey dahil paketlere tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi, e, dört gigabaytlık paket, dört gigabayt yedi yüz elli dakika yedi yüz elli S M S yirmi üç T L. Gerçekten çok ucuz. Yani bundan ucuzu var mıdır bilmiyorum. Böyle bir paket Türk-, Turkcell'de otuz beş lira veya kırk lira falan olur. Ee, benim diğer hattım da Turkcell zaten. Ee, on iki gigabaytlık paket var arkadaşlar. otuz iki T L. Yani bedava gibi bir şey. Sudan ucuz yani. Ee, bu da Turkcell'de. Benim Turkcell'deki en son kullandığım, e, faturalı bir tarife vardı. kırk iki T L'ye on gigabayt veriyordu arkadaşlar. Yani bu da otuz iki T L'ye on iki gigabayt veriyor. Ee, Bimcell Dost, e, sekiz gigabayt paketi var. Bu da yirmi sekiz lira. Gerçekten çok ucuz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi internet paketleri var burada. Şu B T K Akademi arkadaşlar. Bu ücretsiz alabiliyorsunuz bedavaya. Ee, bir gigabayt var. otuz gün geçerli bir gigabayt on bir T L. Yani Turkcell'e göre ucuz. Vodafone'u bilmiyorum. Vodafone'u, e, kullanmayı iki bin on yedide bıraktım. Ondan beri de kullanmıyorum zaten. Ee, burada da internet paketleri var. Gerçekten uygun yani. Aylık on gigabayt otuz altı T L. Ee, konuşma paketleri var. S M S paketleri var. Bence gayet uygun. Ayrıca sil süpürü var arkadaşlar. Ee, bugün yirmi Şubat Cumartesi. Benim sil süpürüm, sil süpürüm dün geldi arkadaşlar. Ben daha şey yapmadım, yapmadım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Ee, e, bildiğim kadarıyla e, Bimcell'de, e, numaranızın sonu tek haneli ise sil süpürü Cuma günü yapabiliyorsunuz. Numaranızın sonu çift haneli ise sil süpürü çarşamba günü yapabiliyorsunuz. Öyle diyorlar. Ee, bana Cuma günü geldi arkadaşlar. E, hattım çarşamba günü açılmıştı. Çarşamba günü gözükmedi bende. Cuma gözük-, Cuma günü gözüktü. Yani herhalde doğrudur. Şurada da avantajlı paketler diyor. Aynen bunları da az önce gösterdim zaten. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bir şey daha göstereceğim. Buradan arama menüsüne giriyoruz. Buraya yıldız yüz yirmi kare yazıp Bimcell hattımızdan arıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim diğer hattım Turkcell, birisi de Bimcell. Şimdi buradan arasın. Ne oldu ya? İnternet açık olduğu için mi oldu acaba? Hah, geldi. Tamam, şimdi arkadaşlar bakın. Buradan bire tıklıyoruz. Kaldırayım ha. Gördüğünüz gibi burada paketler çıkıyor arkadaşlar. Yani, e, bu aylık paket arkadaşlar. E, yani on gigabayt aylık on gigabayt otuz altı T L. Hemen şuradan gelip göstereyim sizlere. Aynen gördüğünüz gibi, e, ayda otuz altı T L diyor on gigabayt. Gerçekten güzel yani. otuz altı lira on gigabayt güzel. Bence de yani ba-, bayağı beğendim arkadaşlar. Şimdi şuradan dokuza basıyoruz. Sizlere çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Ve evet, Bimcell haftalık yirmi gigabayt sadece yirmi T L arkadaşlar. Bence çok uygun. Yani gerçekten yirmi lira haftalık. Çok güzel arkadaşlar. Bunu ilerleyen zamanlarda ben almayı düşünüyorum. Yani bayağı güzel bir şey.
Şuradan sıfır diyelim. Geri geldik. Aynen şuradan ikiye tıklıyoruz arkadaşlar. Bu da S M S paketi. Tamam. Geri diyelim. Şimdi buradan üçe tıkladık. Bu dakika paketi arkadaşlar. Bunlar da. Şuradan dörde tıkladık. Aynen burada da paketleri gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Şuradan dokuza tıklıyoruz. Aynen diğer paketler var burada. İçeriğine bakmak için mesela şuradan beşe tıklıyoruz arkadaşlar. Ne var işte aylık sekiz gigabayt. Onlar yazıyor. sıfıra girip geri diyoruz. Şuradan dokuz. Ve benim paketim. Aynen yedinci, yedinci sıradaki Bimcell Dost X Large paketi kırk iki T L. Şuradan yediye basıp giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi aylık yirmi gigabayt internet. Gerçekten on numara yani. İnternet hızında da herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Ee, gerçekten çok iyi yani akşamları falan. Ben gayet beğendim. Bundan önce Türk Telekom kullanıyordum. Yani Türk Telekom akşamları çok kötüydü. Ama bunda akşamlara yani en azından şimdilik bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Ee, dur bakayım. Bimcell dört diyor. Bunda ne varmış? Ha, buna tıklamıştık zaten arkadaşlar. Tamam. Şimdi burayı da gösterdim sizlere. İptal deyip çıktık. Ee, şimdi size başka ne göstereceğim? Aynen. İnternete girip Bimcell yazdığınızda zaten direkt çıkıyor arkadaşlar. Bimcell yazın. Girin. Ee, buradan paketleri falan her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi köyde olduğum için internet biraz yavaş. Aynen şurada paketler var. Gördüğünüz üzere. Şuradan bakıyoruz. Aynen paketlerin içeriği falan gösteriyor. Ne diyor bu? seksen beş lira. Bimcell faturası sat seksen beş lira arkadaşlar. Ee, ben iki bin on sekizde almıştım Bimcell hattımı. Sonra e, Türk Turkcell'e geçtim. Ardından Türk Telekom'a geçtim. Ardından yeniden Bimcell'e geçtim arkadaşlar. Ben iki bin on sekizde Bimcell, Bimcell hattımı e, otuz beş liraya almıştım. Hatta iki tane, iki tane almıştım. O zamanlar bayağı ucuzmuş yani. <laughs> Gerçekten çok ucuzdu. iki bin on sekizde Vodafone hattı kırk veya elli lira falandı. Bimcell hattı otuz beş liraydı. Turkcell hattı da altmış yetmiş falandı ya. Öyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Ee, aynen. Buralar, <clears throat> buralar bu şekilde arkadaşlar. Ha, müşteri hizmetlerini arayıp herhangi bir sorunuzu sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben arayıp sormuştum. Ee, aynen hattım ilk açıldığında sordum. Ee, para yükleyecektim ben. Mobil bankacılıktan yükleyebilir miyim dedi diye sordum. Ee, ilk yüklemeniz olduğu için Bimcell BİM mağazasına gitmeniz gerekiyor dedi. Ee, ben de BİM mağazasına gittim, yüklettim arkadaşlar. Herhalde diğer yüklemelerimizi e, telefondan, mobil bankacılıktan veya herhangi bir telefoncuya gidip yükleyebiliriz diye düşünüyorum. Onu sormadım. Yani herhalde öyle oluyor. Ama ilk yüklemenizi BİM mağazasından yapmanız mecburi arkadaşlar. Ee, bu da bilginize olsun arkadaşlar. Şimdi Play Store'a Bimcell yazdığınızda karşınıza direkt bu çıkacaktır arkadaşlar. Bimcell kampanyaları. Yalnız hemen şimdi de gördüğünüz gibi bir sürü reklam çıkıyor arkadaşlar.
Ee, şimdi bimcell sil, sil süpür kimler kullanabilir? Bunlar bunlar var işte. Ha, gene reklam çıktı arkadaşlar. Habere reklam çıkıp duruyor. Burada anlatıyor arkadaşlar. Şimdi buradan geri diyelim. Bimcell sil, sil süpür geldi. Tamam. Ama gene reklam. Üçüncü reklam çıktı. Yani bunlar var arkadaşlar. Başka ne var? otuz gigabayt bedava internet diyor. Bunu vermiyor arkadaşlar. Yani boşuna heveslenmeyin. Ee, bu önceden de yani burada işte birçok kişiye haftalık otuz gigabayt veriyor falan. Kampanya belirli özel kişilere diyor. Bilmem ne diyor. Ben e, paket almak için otuz gigabayt yazıp elli beş elli beşe gönderdim. Böyle bir paket artık kullanılmıyor falan öyle bir şey diyordu. <clears throat> Bimcell müşteri, müşteri hizmetlerine sorduğumda da e, artık kampanyalarda internet vermiyoruz. Sadece konuşma veriyor, konuşma paketi veriyoruz diyordu. Hmm, ne diyor bu ya? Bimcell diğer operatörlerin yaptığı ha, Ramazan ayında. Aynen, ben bunu Ramazan ayında alırım zaten arkadaşlar. Hmm, on gigabayt Bimcell'den hediye diyor. O çıkan beşinci reklamdı herhalde. Yani e, aynen bunu da alırım arkadaşlar. Sahur diyor. on gigabayt. Bir ay geçerli herhalde. yirmi beş T L. Ramazan'da alırız ya. Ramazan'da zaten on üç Nisan'da falan başlıyor arkadaşlar. Ee, nasıl Bimcell'de olunur falan. Bimcell mağazasına gitmeniz yeterli. Hatta onu da size anlatmadım arkadaşlar. Bimcell mağazasına gidin. Ee, nüfus cüzdanınızı veriyorsunuz. Oradan bir form dolduruyorsunuz. Zaten size yeni hattınızı hemen veriyor. beş dakika falan sürüyor zaten. Çok kısa bir işlem. Yeni yıl fırsatı diyor arkadaşlar. Ben bunu almak için müşteri hizmetlerini aradım. Artık alamıyorsunuz diyor. Ama şurada bakın. on dört Ocak iki bin yirmi ile, ha bu geçmiş ya. Ben bunu iki bin yirmi bir okumuştum. Aynen o geçmiş. <clears throat> Sim kart değişikliği ne diyor arkadaşlar? Bu dört buçuk G'ye uyumlu olmayan hattınızı götürüyorsunuz. Yeni hat alıyorsunuz. Ona veriyor. En alttakine bakalım. Bimcell'den hediye diyor. Bilmem ne diyor. Bunu da vermiyor arkadaşlar. Ben kırk beş T L yükledim. Zaten en fazla kırk beş T L yükleyebiliyorsunuz Bimcell'den. Bu da bilginiz olsun arkadaşlar. kırk beş T L'den fazla yükleyemiyorsunuz. Ben elli T L yüklemek istemiştim. Olmadı. kırk beş lira yükledim ben de. Ne bak. Bu da olmuyor arkadaşlar. Bu da bilginize olsun. Ee, salla kazan diyor. Girmiyor arkadaşlar. Boşuna heveslenmeyin. Bu böyleydi. Ee, bunu indirdikten sonra dur bak, Bimcell kampanyalara. Şurada zaten bir şey çıkıyor direkt. Direkt sizi yönlendiriyor. Bedava internet kampanyaları diyor. Zaten bunu da indirdim. Gördüğünüz gibi şu. Tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hattınız ne olursa olsun size bedava internetleri gösteriyor arkadaşlar. Bu da bilginize olsun.
Ee, söyleyeceğim başka bir şey herhalde kalmadı. Evet, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben Bimcell'den şimdilik memnunum. Ee, bugün cumartesi günlerden, ayın yirmisi. yirmisi aynen. Ayın on yedisinde falan aynen hattım açılmıştı. Çarşamba günü hattım açılmıştı. Ee, şimdilik memnunum arkadaşlar. Zaten yirmi gigabayt internet var ee, bir ayda. Yani günlük günlük kullanımınız ne oluyor? yirmi gigabayt yirmi bin megabayt yapıyor arkadaşlar. Bunu bölüyoruz otuza, yani günlük altı yüz altmış altı megabayt. Bence gayet yeterli arkadaşlar. Zaten e, arada bir sil süpür oluyor. Bedava internet veriyor. O zaman da yani yeterli oluyor arkadaşlar. Hesaplamayı doğru yaptım değil mi ya? Matematiğim hiç iyi değildir. Neyse. Evet arkadaşlar, ben Bimcell'den memnunum. Ee, bu tür videoların devamı için e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.